Ne yapıyorsun? Ez hazır yazıyorsun. Bak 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 bak. Anasını satayım. <laughs> Korktum. <laughs> Serdar yapma.
One four eight three six to the nine.
Bir beğenin lan.
Represent the A B Q. What up, biatch?
Selam arkadaşlar. Bugün, bugün ormanda Zed oynuyorum. Çünkü Zed'e buff geldi. Q'su artık daha çok vuracak ve E'si daha çabuk sıfırlanacak. Şu an ekrana koydum. Rünlerim de şu an ekranda. Onun dışında karşı takıma bakar mısınız? Bu videonun farklı platformlarda yüklenmesi lazım. Çünkü Kayn, Tahm Kench, Nasus, Nautilus, Samira hangisini keseceğim ben? Harbi hepsi tank ve ölmeyecek karakterler. Şu an ben de çok merak ediyorum. Sonucu göreceğiz. Şimdi Kayn, inşallah seni burada yakalarım. Tamam, totem attım. Sağ solda eşin yok. Hadi iddia girelim sizinle. Eğer şu hareketle birinin flash'ını alırsam videoya ekstra like atarsınız. Tamam mı? Ben bunu deneyeceğim baba. Tamam, çalıya baktın hayatım. Çalıya, çalıdan gidemem. Ee, gerek yok uzatmaya. Geliyorum bebeğim, hazır mısın? Oy, çok güzel kestim. Kırmızıyı alamasam da gayet iyiydi. Şimdi sıra bunda. Sürpriz. Buna da tek atabilir miyiz acaba? Çok güzel asker vurdurdun. Oy beyler, çok güzel tek atıyoruz lan. Güzel killer kapıyoruz ha. Buff işe yaramış herhalde, bilmiyorum. <laughs> İçerik üreticisi bir şey oldu ya, övmen lazım ki onu. Hani video çıksın falan, anladın mı? Buff beyler, buff sayesinde. <laughs> Evet, bot geberiyor. Ha, insan öğreticisi, öğrencisini sürpriz yapar mı diyor. Allah moruk, hikayeden yürüyor herhalde. Bota gitmem lazım. Ha, ay canlara bak lan, ölme ölme ölme, ben gelene kadar ölme. Tutacak tutacak. Lan oğlum ya, az don az sonra ya. Çok güzel geliyorum. Eyvah eyvah, canlara bak. <laughs> Öl be. Zınk, çok güzel. Bazı skilllerim şeye gitti sanki Samira'nın. Vur lan. Vur. Lan vursana. Senin elinin ayarına tüküreyim. O vuracaktı, ben Q atacaktım. Menzili yetmedi herhalde. Beyler dönelim, şu parayı harcayalım. İlkten bu olacak, çok sağlam vurduğu için sonra zırt deşmelere girmem lazım. Eyvah eyvah, o Tahm Kench kasmasın. Bak bak. Kardeşim daha kaç tane S S atmam lazım? Cin gel cin. Oğlum gelsene. Gelin kapatın onu beyler. Aha. O da orada. Ben de geliyorum. Oynayın oynayın oynayın. Ben kendimi yok varsay tutturuyorum şu an. Merak etmeyin. Çok güzel. Ah lan. Kaçma skin neyse, bunu indirelim. Vurun beyler. Vurabilen vursun. Abi adam ölmüyor ki ya. Canlara bak. Onları oynamamız lazım. W'm geliyor beş saniye. Uy. w w w nokta bomba bomba nokta com. Çok güzel vuruyorsun. Ah lan. Bekliyoruz be. Doğru zaman. Önce bu gitsin. Tank olan gitsin. Şu onu yakalayamayacağız. Bunu seni öldürtmeyeyim. Adamsın. Şimdi buna kule altı. Yaparız arkadaşlar.
Benim beklemem lazım. Neden? Çünkü şeyini kullanacak, kalkanını. Tamam şimdi ölüsün. Tamam. Ölümü canlı mı? Yok. Aa kuleye öldüm, süper. Her türlü word. Dur kardeşim geçme. Şu an hesap nokta com nokta tr'de toplamda yirmi bin R P'lik çekilişim var. Ve kırk üç kişiye çıkacak toplamda. O şanslı kişiden biri olmak istiyorsan açıklama yorumdaki linkten kayıt olup şartsız bu arada tamamen tıklayıp katılıyorsun. Bu şekilde tıkladım ve çekilişe katıldım. Çekilişler kısmına gelip buradan benim çekilişlerimi bulup bu şekilde katılabilirsiniz. Ve onun dışında tüm sitelerdeki en ucuz R P'ler burada satılıyor. Şu an fiyatlar ekranda. Gidip bakabilirsiniz arkadaşlar. Boşuna fazla para vermeyin ve Ogün Demirci güvencesiyle yıllardır aktif olan bir site ve hiçbir sıkıntısı olmayacak. Merak etmeyin. Açıklama ve yorumda tüm linkler, iyi alışverişler, çekilişe katılmayı unutmayın. Ama şimdi kırmızı mağaza çok güzel başladık. Bu rakibe karşı başlamamız lazım zaten. Bu C T L iki basma olayını Nasus'ta yapacağım. O korkar gibi hissediyorum. Ben mavisindeydi en son. Zınk. Aynen öyle. Aha alıyor. Yetişebilir miyiz? Çarpı yok. Yampiri yattı mı? Varmış. Gel buraya. Geldi, gördü beni. Aha. Aha. Şş. Bak şimdi beyler. Aha. Yakala onu. Yakala oğlum. Süpersin. Bir tane daha vur. Süper, gitti gitti bu çocuk gitti lan. Çek lan askerlerine. Cavani. Ulan bozuk kişilik geliyor. Alan senin yapacağın işe sokayım kend. Bak böyle oluyor ya, bak beni dillendiriyorlar baba ya. Hem kilimi çaldı hem kil almama izin vermedi. İçin kavruluyor böyle moruk. Deliriyorsun. Beyler döndük, ilk itemi bitirdik. Şimdi ikinci item. Hemen bir yoğumu çekelim. Evet şükür altı level oldum. Kızlar kızlar ölen mi? Yana kızdan öpen mi? Siz ananızın koynunda ben soğuktan öyle alacağım ki ben onu. O benimdir, o benim. Allah'a ne vurdu lan bana? Aha kayn ejderde yok. Vadedeymiş. Kasalım kasalım kasalım. Bota geleceğim birazdan. Aha bot çekili. Kardeşlerim ölmeyin. Koşuyorum. Ee, kaç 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 koşuyorum, yoldayım. Geldim. Geldim. Hadi oğlum az daha. Stun atın. Stun tamam. O mu hedef? Tamam bu da olur. Ona bir şey. Hı, süpersin. Aldım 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 aldım. Merak etme merak etme aslanım. Adamsın lan. Brown. Kill saldı kill. Support görün bir de Azir'e bakın sıfatını. Nasıl aldım? Buff sayesinde aldım. Çünkü yoksa hasar etmez beyler. O yüzden <laughs> döndük. Zırt deşme dedik. yüzde on sekiz zırt deşme veriyor. Olur var. Ayakkabı alalım bir yandan. Çok güzel oldu böyle. Oha ne oluyor lan orada? Ejder'in orada. Eyvah. Kardeşlerim. Durun geldim geldim geldim. Hadi oynayalım burayı. Ama benim görünmemem lazım. Ha, şöyle yaparım. Ultiyi atarım. Bunu yok ederim. Kardeşim gel yere. Gel. Tamam buna vur buna vur. Boş ver ölsün o.
<laughs> Free free görünce ben baba. Öldüm mü lan? Yaşıyorsun lan bu hayatı. Aha öldürdü bir de, inanamıyorum. <laughs> Helal lan sana. Arkadaşlar altı dakikadır beraberiz. Video hoşunuza gidiyorsa ki devamı muazzam. Bundan daha iyi. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir like'ınız bize çok önemli. Çok teşekkür ederim. Ve abone misiniz değil misiniz? Bir kontrol ederseniz sevinirim. Tam gaz devam. Şu an öndeyiz ama late'de ne olur bilmiyorum. Gir lan, at bana onu. Ultin yok. Çocuk beni deli ediyor. Dal dal. Dal lan dal. Vay babanın. Oho. Ne koydum lan, o da bana koyuyor. Koyan koyuna. Koyan zunk q q. Çok garip bir çar bu Nautilus. Adamda bir kili vardı. Bir kill. İtem bile bitmemiş adam. Ben bir buçuk itemim. Bu ne oyun? Devam. Şimdi Samira'nın kasmaması lazım. Tahm Kench kastı artık, ona yapacak bir şey yok. Ondan uzak oynayacağız. Kızlar kırmızıyı alayım. Hemen bota geliyorum. E bak kan kesti onu. Samira nerede Samira? Samira or orada bir yerdeydi. Totem atıyor bunlar ya. Ben mid'e gideyim. Mid'in ultisi yoktu. Ha bunu keserim. Kulesi de yok. Kız. Şşt. Zung. Zung. Triple Q. Aynen. Nasıl triple beyler? Oy güzel kestim ha. Faker Zed'i kim öğretti oğlum? Tamam şimdi döndük. Mavimi de alayım öyle döneyim. Şimdi döndük arkadaşlar. Yoğumu bitirdik. İkinci item zırt deşme. Baba bu ya. Bu erkenden almam lazım. Allah aşkına yukarıda ne oluyor? Burada ne oluyor? Siz nasıl kesiyorsunuz onları? Kesebiliyorsunuz mu daha doğrusu? Nasus köpek gibi vuruyor. Geldim moruk. Geldim moruk. Rahatta kalın. Nasus'cum üç, iki, bir. Combo bombo. Buraya kaçan bir şey vardı ama. Aa mitte. Öldürebilir miyim? Canı ne durumda? Canı da yok. Yoğumuyu bastık. Hop. Oy öldüremez miyim lan? Çok fenayım. Arkadan geliyor ama adamlar. Ben de buradan geliyorum. Ay Azir gitti baba. Azir'e geçmiş olsun. Aa gitmedi. Aa ben geliyorum. Sövme oğlum sövme. Sövme lan sövme. Selamun aleyküm. Ağla. <laughs> Baba kayın gelmeden çalalım şunu. Mit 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 mit. Mavi var mı? Yok. Enerji aşağıda ne açıldı? Nasıl açtı lan? Nasıl'ın orada ne işi var? Tut. Zilo tut Zilo. Eyvah totem üstünden gidiyoruz. Adam mid kulesini alacak. Yakaloni. Yakala triple Q'ya bakın beyler şimdi. Gördün mü gördün mü? Öldü mü lan? Ölsene oğlum. Heh. Oğlum dakika yirmi yirmi iki oldum lan. Ben asla bu skoru beklemiyordum bu takıma karşı. Şok içerisindeyim. Şöyle teke tekte bir adam yakalayayım, o hareketi yapacağım, aklımda o hareket. Şimdi zırh deşme aldık. Talistar'ı alsam mı diye düşünüyorum da. Gerek yok be şu an. İlk defa ihanet ediyorum itemime. Tamam. Kurtu bitirdim şu an. Ormana devam. Ananı sattığımının. O ne lan? O nasıl bir çıkış? Kayın kardeş. Ne yapıyorsun? Azir'i kestim modda. Ez hazır yazıyorsun. Bak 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 bak. Anasını satayım. <laughs> Oğlum çok güzel ölüyor lan. Bir anda yok oldu. <laughs> Korktum. <laughs> <laughs> Harbiden öyle ama. Serdar yapma. Ay. Gel. Gel gel, sen korkuyorsun zaten. Sen bir gel. Görüş buradan çıkış. Neredesin? <clears throat> Dur bulacağım onu ben şimdi. Zınk. Hadi ka lan duvara girdi sandım, giremedi. Bak hop. Lan tam ultiye bastım biliyor musun? Dön artık dön. Çok güzel zamanlama olacaktı. Ben oradan Tahm Kench bekliyordum. Zed metamı jungle'la buff geldi. Aha bir şeyler olacak beyler. Bir şeyler olacak beyler, izliyorum. Gerekli ah lan Kayn tam geliyordu ha. <laughs> Parmak koyuyor bir de bana. Görüyor musun sen beni? Ha görüyormuş. Parmak ne oldu? <laughs> Oğlum bitirmeyin lan. Bitirmeyin kanka be. Ne olur ya. De çekiyorum ya. Ogün ben be. Lan totemi de kesememişiz. İşte böyle zorlukları var arkadaşlar. Abi Tahm Kench'e girsem ne olur? Bakacağız. Bir giriş yapayım şuna ben. Tahm Kench. Öldü mü lan? Öldürdük herhalde beyler. Oğlum ne oldu? Dur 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 bırak. Bırak bırak bırak. Ne oldu lan? Tüm tuşlara bastım. <laughs> Kaç. Oğlum adam ölmüyor. Ne ölmüyorsun lan, bana mı açtın onu deli? Koru beni koru beni. Allah Allah Allah. Toz olalım. O adamı nah keserim ben. Abi canı da belli olmuyor. Bir kalkan var. E skill, W skill'i var. E skill'i var. A P kalkan var. Kaldırmış adam. Abi şu Azir'i kesin abi. Azir'i kesin ya. Şu adamı kesin ya. Heh. Azir'in ölmesi lazım. Çok güzel araya aldılar. Ha bu kadar ya. Kaç şimdi sen bana bebeğim. Gel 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 gel. Yok etmeye geliyorum oraya. Gir. Gel buraya gel. Buna da ulti attık. Ölür mü lan? Ananı sattımının karakteri seni. Ölüyormuş lan. E, öldü o zaman. Bay bay. Abi can dolduruyor, inanamıyorum ya. Aa muhabbete bak. Kardeşim kaç sen kaç. Onu yaptın ya. Evet. Seni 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 keserim ha. Oha. Ölsen oğlum ya. Ölün lan ölün lan. Ölmüyor o adamlar. Ama ben peşini bırakır mıyım bu işin? Zınk. Zınk. Kaç. Allah'tan gelmedi. Ay. Açtım ağzımı ya. Ananı arvadını onu da öldürdü. Dağa taşı atıyor skilleri. Tamam zırt deşmeleri fullledim baba. Hepsi kolsuz bunların niye? Ey ne oluyor orada? Ah ah ah. Ay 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 çok üzüldüm. Çok üzüldüm. Çıkın geri çıkın geri. Çıkın geri. Çıkın geri baba doğru, doğru anı bekliyor baba. Hop. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Oğlum bu çok vuruyor. Hemen ulti atayım buna. Bu makako olsun. Baba doğru zaman bekliyoruz. Kule vuruyor. Adamlar vuruyor. Kule vuruyor. Adamlar vuruyor. Ölmüyor. Bir de ben vurayım. Oo. Ultim geldi lan. Haha. Vallahi ultim geldi. Aha hareketi yapacağım. üçte üç almışım. Şaka mı? Bak şimdi bak. Bak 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 lan deli.
Yok beyler. Adam odaklanmış, fokuslanmış oraya. Yapamadık ama olsun. Devam devam. Ufak bir item değiştireceğim ya. Bir dakika, bunlar sarmadı beni. Şimdi mesela gecenin kıyısı saçma değil mi beyler? Sat bunu. Al Talistar al ya. Beyler on sekiz olacağım. Bir saniye istiyorum sizden. Olamadım. Mid'de bir şeyler oldu. Eyvah. Eyvah. Azir gene kuleyi kurmuş oraya. Arkadan Azir'e girdi. Yok lan Jhin'e girmiş. <laughs> Nasıl vurdum ama? Ha? Bunu zaman kazanmak için attım oğlum. Oh. <laughs> Zınk. Zınk. Anasını satayım. Z dersi verilir. Z öğretici. Z öğretici. Tamam, F F geldi zaten. otuz bir kill ile bitirdik. Evet arkadaşlar, aşağıdan videomuzu beğenip kanala abone olmayı, sağdan dünkü videoya gitmeyi unutmayın. Öpüyorum sizi. Telefondan izleyenler de hype göndermeyi unutmasınlar. Zil açarsanız her gün bildirim gelir. Görüşürüz.